Bu, bu da genelmiş. Sadece ehli kitaba has değil. Kendi sapan adam diğer insanları da saptırmaya çalışır. Yanlışsak onlar da yanlışa gitsin. Yanacaksak onlar da yansın. Kendi hatasını bildiği halde Hristiyan ve Yahudiler bunu e, bunu yaptığını Allah bize Ali İmran suresinde haber veriyor. Hangi ayet-i kerime? Bakın altmış dokuz. Onlar kendileri saptılar, siz de saptırmaya çalışıyorlar. Kişi meşhur bir meal yazarı var burada, çoğunun evinde de vardır. Kendisi ateist olmuş. Meal yazar, meal çeviren. Yani Kur'an'ı çevirmek öyle kolay bir şey değil. Eğer hepsini kendisi çevirdiyse, bir ekip işi değilse, onun ismi yoksa orada, e, bir Kur'an'ı çok iyi anlayan biri nasıl deist olur? Ateist olur. Bir de üstün ben sayfasına baktım, üstüne üstün İslam'a saldırmaya başlamış. Bak kendisi deist, ateist olduğu gibi.